Karmasan Makina, bin dokuz yüz seksen yılından bu yana ayakkabı tabanı enjeksiyon makinesi imalatı yapmaktadır. Bu makinelerle T P R, T P U ve P V C ham maddelerinden tek renkli, iki renkli ve üç renkli ayakkabı tabanı üretilmektedir. Makinelerimiz Portekiz, Hong Kong, Güney Afrika, Pakistan, Suriye, İran, Filistin, Fas, Tunus gibi ülkelere ihraç edilmektedir. Gördüğünüz makine, termokauçuk ve yumuşak T P U ham maddesinden iki renkli taban üretimi için olup, ekstrüzyon sistemlidir. Sert T P U ham maddesi için enjeksiyonlu makineler gerekmektedir. P L C kontrol sistemi ile tüm ayarlar parmak dokunuşuyla operatör panelinden yapılmaktadır. Bu panelden ayakkabı tabanında çöküntü oluşmasını engellemek için ısı ayarları, enjeksiyon ve soğutma zamanı ayarı, ilave enjekte, mikro switch kontrollü enjekte ve kalıp içine hava üfleme gibi ayarlar yapılmaktadır. Dişli kutusunun elektrik motoruna bağlanan invertör yardımıyla yumuşak kalkış yapmakla beraber operatör panelinden devir ayarlama imkanı sunmaktadır. Makinede kullanılan parçalar elektrik tasarrufu göze alınarak tasarlanmıştır. Kaliteli ve seri taban üretimi için gerekli olan programlanabilir elektrik ve hidrolik donanımlar, Karmasan ayakkabı taban enjeksiyon makinelerinde mevcuttur. Gördüğünüz makine, termokauçuk ham maddesinden üç renkli taban üretimi için olup, ekstrüzyon sistemlidir. P L C kontrol sistemi ile tüm ayarlar parmak dokunuşuyla operatör panelinden yapılmaktadır. Bu panelden ayakkabı tabanında